Çocuklar, herkese merhaba. Bakın biz neredeyiz? Bir parktayız. Miraç burada biraz eğlenecek ve biz size onları göstereceğiz. Miraç'ın parkta eğlenceli bir günü olacak. Hadi gel bakalım. Ee, buna binelim Miraç. Bak atlı. Ne kadar güzelmiş. Buna buna buna. Nereye gittin? Ne gördün? Ne gördün? Çocuklar. Ne gördün? Efendim?
Görebiliyor musun?
Görebiliyorum seni. Neredesin? Hadi bakalım çık, kaymanı bekliyorum ben seni. Evet, görüyorum seni. Bakalım. Miraç bu dev kaydıraklardan nasıl kayacak? Hangi kaydıraktan gelecek acaba? Evet, hadi kaymanı bekliyorum. Nereden kayacaksın? Bekliyorum. Çocuklar nereden kayacak acaba? Buradan mı? Aa, geldi bile. Ben nereden kayacağını beklerken Miraç geldi bile. Miraç şuna da bakalım gel. Geçen sefer buraya girememiştik. Bak oraya git. Karşıya karşıya. Böyle deniz feneri gibi bir kaydırak. Evet, buradan kay istersen. Gel, bekliyorum seni. Bekliyorum seni burada. Neredesin? Ay! <laughs> Miraç bak ne buldum. Koş. Ne ciciymiş bunlar böyle.
Döneceğim.
Hadi dön. Ben seni döndürüyorum. <laughs>
Döndürdün mü?
Hayır, inecek misin?
Aa, ben de gördüm.
Ne gör? Gel bu şeyden geç. Gel bunlardan geç. Hayır anneciğim, bisikletlere binmiyoruz. Kapalı anneciğim bisikletler. Hava soğuk ve çok rüzgarlı olduğu için kapalı. Gel. Gel sen şu parkurdan geçer misin? Survivor parkurundan. Gel. Koş bakalım. Evet. Çocuklar, Miraç şu an Survivor parkurundan geçiyor. Süpersin. Düşmeden geçmen lazım. Şunların nasıl yapıldığını bilmiyorum ama. Buradan geçsin bakalım. Ve geçtin.
İnşallah beni.
Şimdi buradan geçmen lazım. Gel bakalım. Şuradan geç. Yürümen lazım oradan. Hadi yürü. Hadi ben tuttum, sallanmayacak. Neden yürümedin oradan? Buradan da geçmen lazım. Nereye gidiyorsun?
Efendim? Ne gördün? Bir şey gördüm deyip arkasından götürüp getiriyor Miraç beni sanırsam. Nereye gittin? Oo, bir örümcek ağı. Ağdan mı geçeceksin?
Anne ben bir şey gördüm.
Ne gördün?
Ee,
<laughs> Anne bir şey gördüm deyip koşturuyor çocuklar, farkında mısınız? Şimdi buradan kayacak galiba. Of, ayağı kaydı. Acıdı mı? Acıdı mı? Kıyamam. Tamam. Uf uf uf. Tamam tamam. Burası sert bir yer değil. Bakayım bakayım anneciğim. Bakayım. Tamam tamam, yok bir şey. Çocuklar, ufak bir kaza yaşadık biz ama şu an iyi Miraç. Çok hafif bir ayağı şuraya takıldı. Şimdi kayıyor buradan tırmanarak kaydı. Bir sürü kaydırak var burada. Başka ne var? Tahterevalliye binme. Şuradan tırmanmak ister misin? Acıyor mu halen? Tamam, oturalım mı biraz? Bir su içmek ister misin? Hadi gel oturalım babanın yanında. Tamam. Burayı tırmanalım mı? O zaman gel atlı tahterevalliye binelim. Çok güzel bir tahterevalli gördüm. Ona binmek ister misin? Evet, binmek istiyormuş. Şimdi koşarak oraya gidiyor Miraç. Bakalım. Onu indirdi ve binecek şimdi. Süpersin. <laughs> Bir at gibi.
vın vın.
Vın vın. <laughs> Vın vın vın. <laughs> Kocaman bir Türk bayrağı çocuklar.
Ay!
Ay çok ağırsın, çok yoruldum. Baban gelsin ister misin?
Evet.
Babası.
İneceğim.
İnecek misin? İn bakalım, nereye gideceksin?
Anne ben çok tatlım bir şey gördüm.
Dönme şeyi mi gördün? Ne gördü bakalım. Hmm. Şimdi anladım ne gördün. <laughs> Nereye gidiyor yalnız? Başka yere gidiyor gibi. Hayır, bindi. Şimdi geldim. Orada mı oturacaksın?
Evet.
<laughs> O zaman ben de oturayım, baba bizi sallasın, olur mu? Neden orada oturuyorsun peki?
Çünkü oturmak istiyorum. Hayır.
Çocuklar bakın, Miraç oturma yerlerine oturmadı ve diğer yerlere oturuyor. Babası şimdi onu döndürsün bakalım.
Evet.
Babam mı binecek? Ama çok ağırsın sen. Ben seni nasıl sallayayım? Ay ah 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 yoruldum. <laughs> Miraç ve babası.
Çok ağır. Çok ağır.
Evet, çok ağırsınız.
Anne ben çok güzel Ziyade doğdum.
Efendim?
Çok güzel tatlıyada doğdum.
Çok güzel bir tahterevalli gördüm. Hmm, anladım.
Değil mi?
Gel seninle buradaki teknelere bakalım ister misin?
Hayır. Çok güzel tat, tatlıda ne var?
İstemez misin teknelere bakmayı?
Çok çok güzel.
Tahterevalli varmış. Çok mu güzel? Bence az önceki atlı daha bir güzeldi.
Hayır, bu da güzel.
Hmm, emin misin? Ah, ay çok yorucu. Baban geliyor. Babanla beraber yapın olur mu? Evet, ezan okuyor. Ne diyoruz Miraç ezan okuyunca?
Amin.
Ne diyorduk? Hayır, başka bir şey diyordu Miraç. Ne diyoruz ezan okuyunca?
Amin.
Başka?
Acılarla.
Aziz Allah, aferin sana.
Biraz daha da.
<laughs> Biraz daha da. Hadi kaldır babası. Kaldır oğluşumu. Oğluşum çok güçlü olmuş ya. Vay, şuraya bakar mısınız çocuklar? Bir köprü var. Bu köprüden geçebilir mi acaba Miraç?
Evet, çok güzel kaydırak.
Çok güzel bir kaydırak görmüş babası. Dur bakalım. Burada küçük bir kaydırak var. Nereye koşuyor bu yine? Aa, burada yer varmış. Nereden gelecek benim oğlum? Yine mi? Evet. O. Nerede bu Miraç? Geldi. <laughs> Salıncaktan sallanmak ister misin? Hadi bakalım.
Baba, baba, sana, sana daha ama.
Tamam, baban sallayacak.
Daha mı hızlı? Tamam.
Evet.
Ben de sallanabilir miyim?
Ortada otur.
Hayır.
Ama ben de sallanmak istiyorum.
Hayır salla. Hayır.
Ben de sallanmak istiyorum.
Hayır.
Ya baba beni de sallasın. Ben de geliyorum.
Yapamaz.
Ah çocuklar, ben de sallanıyorum. Oo, yaşasın. <laughs> Miraç'ı çok daha iyi çekebiliyorum. Kamera Miraç'la beraber gidiyor, geliyor. O da sallanıyor. Manzaramız da çok güzel. Gördünüz mü? Bir bay bay yapar mısın salıncakta?
Hayır, kapatmıyor.
Kapatmayalım. <laughs> Çocuklar, görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Hayır baba.
Bay bay. Tamam, kapatmıyorum. Peki anneciğim, kapatmıyorum.
Biraz daha da.
Biraz daha da mı ne?
Biraz daha da video çek.
Neden?
Çünkü kapatmanı istemiyorum.
Neyi kapatmamı istemiyorsun?
Video.
Neden?
İstemiyorum.
Videolarını ne yapıyorum ben?
Kapatıyorsun.
Hayır, videoları neden çekiyorum?
Çünkü ben oyna diye çekiyorsun.
Sen oyna diye ben çekiyorum. Öyle mi?
Kapatma.
Peki. Çocuklar, görüşmek üzere bir sonraki videoda.
Hayır kapatma. Kapatma.
Kanalımıza abone olur musun der misin?
Kendinize abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.